Çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Bir çantanızı açacağım. Bu nedir?
Yoğurt.
Sıvı alamıyorum.
Yoğurt sıvı mıdır ya?
Çalkalarsan sıvı olur.
Söz veriyorum çalkalamayacağım.
Çantada bir sıkıntı var. Açabilir miyiz?
Çantada sıkıntı falan yok. Çanta ben zor kapattım.
Gene kapatırız ya. Siz oturursunuz, ben çekerim fermuarı.
Açmak zor.
Ay, ne inat ediyorsun ya?
Açmak.
Ben buraları o kadar çok beğendim ki. Ne oldu beyefendi? Efendim ben biraz çıkabilir miyim dışarı?
Neden?
Böyle lisan mı olur ya? Sittin gibi şunun tipe bir bakar mısın? O kadar korkunç ki yanındaki tablo bile korkmuş. Şuna bakın.
Mona Lisa Hanım, şöyle bir cilveli bir bakış alabilir miyim sizden?
Tabii ki canım. En bildiğim alandan geldi.
Bir cilveli bakış. Cilveden ziyade daha böyle bir gülüş.
Canım tuvalete girmiyorsun, güleceksin.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.